Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber görmüş olduğunuz gibi arkamızdaki vücutlarımıza gireceğiz. Ve yanımda da arkadaşlar Pofuduk ile Meloş var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk abi.
Ee bir kişi eksik. Keltoş nerede Pofuduk?
O Mahmut'a, Mahmut kuşuna tuvalet eğitimi veriyor.
Kuşa tuvalet eğitimi mi veriyor Sakar?
Evet.
Nasıl ya? Bir saniye durun bakayım. Bu çocuk bilmiyor mu ya bizim videoya gireceğimizi?
Cidden.
Keltoş, Sakar. Aha sesler geliyor buradan.
Oğlum Mahmut bak şimdi.
Sakar.
Buraya geliyorsun, şöyle oturuyorsun. Ben sana tuvaletini yapıyorum. Yap bakalım. Heh, yap hadi.
Sakar sen kafayı mı yedin? Küçücük kuşa tuvalet eğitimi mi veriyorsun?
E, dinliyor.
Abim dinliyor da seni sevdiği için dinliyor. Gel çabuk, kafa evlerine gireceğiz.
Ya ne of ya, ne kafaya, ben girmeyeceğim. Bilgisayar odama gidiyorum ben.
Gel buraya gel. Bu arada Sakar, kuşlar tuvaletlerini havada yaparlar, haberin olsun. <laughs>
Yo vallahi hiç kakasını bana yapmadı.
Sana nasıl yapsın Sakar, havada uçarken yapıyor. Arkadaşlar bu arada Mahmut için bu videoya sizden toplamda on beş bin like bekliyoruz. Hadi bakayım doktor ailesi, gücünüzü gösterin. Şimdi burada bayan doktorun vücudu var, Pofuduk'um var, Keltoş'um var ve benim var. Önce hangisinden başlayalım?
Bay doktor, bay doktor.
Hayır ya, ne bay doktoru? Bence Meloş'tan başlayalım bugün.
Tamam.
Yok yok, Pofuduk'tan başlayalım.
Yo, senden başlayacağız hanımefendi.
İyi peki. Hadi başlayalım o zaman.
İyi hadi bakalım. Vallahi çok heyecanlıyım arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz vücutlarımız tamamıyla gerçek. Bakalım Meloş'un kolunda, ayağında ne çıkacak? Ee, buna nasıl gireceğiz?
Abi, şimdi bunun vücudu toprağa mı gömülü?
Aynen öyle, yerin altında vücudumuz var Pofuduk.
Hii, çok korkunç.
Ya hadi bakalım da buna nasıl gireceğiz? Şunun kapısını falan arayın ya. Buradan değil. Buradan da değil.
Aa, Sakar buldu. Geldi, gel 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 gel.
Oo, gizli kapı mı yapmışlar? Çık bakayım. Aha. İyi hadi bakalım. Önce Meloş girsin içeriye. Hadi aşkım.
Ya kötü bir şey çıkarsa?
Ya ne olabilir ya, Allah Allah. Hadi bakalım.
Şu an gırtlağımdayım. Mideye doğru gidiyorum.
<laughs> Hadi bakalım. Doktor ailesi çok heyecanlıyım. Siz de heyecanlıysanız videoyu beğenin, tamam mı? Hadi bakalım. Ya Allah ya bismillah.
Gelmeyin.
Ne oldu la?
Gelmeyin.
Yürü yürü.
<laughs>
Ana bu ne la? Bura kilitli.
Evet. Tek burası açık.
Aha.
Kurabiye. Bana ne kurabiye?
Sakar dur, her şeyi yeme.
Bana meyve ver, meyve meyve.
Aşkım burası ne ya? Mutfak mı yaptın? <laughs> Tövbe tövbe, bu ne böyle?
E kafamın içinde demek ki mutfakla ilgili her şey dönüyorsa.
<laughs> Yemekleri sen hazırlıyorsun. Oha, anahtar buldum. Anahtar buldum burada.
Anahtar mı?
Oha, vallahi anahtar buldum bak.
Hani?
Ne oluyor?
Oo, çok iyi. O zaman o karşının.
Şu kapıyı zorlama kurban olayım ya. Çek işten ya.
Açılmıyor.
Açılmıyor tabi, anahtar lazım onun için. <laughs> Pofuduk, bu görevi sana veriyorum.
Ya yemin ederim bir kez. Aa, gerçekten mi? Tamam o zaman. Laf söyleyecektim, vazgeçtim.
Aç bakalım. Aha açtı vallahi.
Açtım.
Ee, oturma odası var burada. Bu ne la? Oturacağız mı öyle burada?
Bu hayal dünyası değil mi abi?
Ben de oturayım.
Bu bayan doktorun kafası işte. Vücudu şu anda büyük bir ihtimal kol tarafındayız. Kolundan devam ediyoruz. Gelin hadi, burada merdiven var.
Tamam, ben televizyonu çaldım.
Oo, burası neresi böyle? Bunlar ne?
Ben de bakacağım, durun.
İksirler falan var.
Ya pofuduk ya, kafama nasıl girdiysen artık.
Ana. <laughs>
<laughs> Büyücü olarak kalmışım kafanda.
Ah, kılıç buldum.
Kılıç buldum.
Aha ben de buldum valla.
Tamam. Ben de iskilleri açacağım şöyle alayım. Yam yam yam.
Meloş bak kılıç bulduk aşkım. <laughs> İyi bari bir şey çıkarsa öldürürüz.
Tamam, bu kafa benim olduğu için, kafa benim olduğu için kılıcı bana verin.
Tamam Sakar ver kılıcı yengene.
Niye?
Ya ver ya.
Ha.
<laughs> Aa Mahmut da geliyor, Mahmut da geliyor.
<laughs>
Bu ne ara geldi ya?
Mahmut'a dikkat et ha, lavda yanmasın.
Yok ağzıma geliyor.
İyi hadi gelin bak. Oo bir saniye. Burası hep lav.
Aha, gel pofuduk.
Buradan böyle yavaşçana geçeceğiz.
Yavaş dedim yavaş.
Abi
Öyle bir uğraşıyorsun ki bak buradan böyle geçebiliyor.
Sakar dur gözünü seveyim ya. Şimdi lava falan duy. Mahmut yanıyor. Mahmut'u kurtarın. Hii! Pofuduk ensesinden vuruldu.
Mahmut yanıyor. Üf, öldü Mahmut.
Hop. Allah. Aha. Aha. Allah Allah. Ölecektik lan. Allah şuradan şöyle hop geçtim. Hadi gelin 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 gelin. Çık bakayım bir şuradan.
Çıktım çıktım, hadi geçin. Sakar hadi.
Aa burada şeyler var. Koyunlar, tavuklar. No, bunlar Pofuduk sana saldırıyorlar. Lan Pofuduk'u bırakın. Vurun şunlara.
Ya bana ışıdı. Beni koyun ışıdı.
Koyun ne alaka? Niye saldırıyorsun koyuncuk bize? Allah aşkım bu nasıl beyin?
Tavuk da saldırıyor. Gagasını batırıyor kafasını.
Aha. Tavuk da saldırıyor harbiden. Kocaman tavuk. Öl la.
Abi gagasıyla ısırdı beni.
Iıı, acıtıyor harbiden. Ölsen artık be. Ne ölmez şeysin. Öl la.
Dur çekil, ben vurayım. Çekil çekil.
Aha öldürdüm valla.
Hah. Oh be.
Oh. Aşkım gözünü seveyim. Hayvanlarla ne işin var senin?
Sakar nerede?
Lan. O ne?
Sen sandıktan buldum, uçtum direkt. <laughs>
Pofuduk gel, sana kılıç buldum.
Sandıktan mı bul? Aa aşkım bak şunlardan çıktı altı tane. Al bakalım üç tanesi senin. bir, iki, üç. Ben de bunları açayım.
Pofuduk'a da ver.
Korkudan buraya çıktım.
Oo, şu baltaya bakın çok güzel. on dokuz mining speed diyor.
Aa, yüzük çıktı. Ya.
Tamam. Şunları atalım bu arada.
Yüzümü ver.
Samuray eşyalarını boş verin. Bununla da böyle hop. <laughs> Aşkım bak bununla böyle yapabiliyor. Hop. Spiderman, Spiderman. Ee bu kadar mıydı?
Ablamın beyni bu kadar. Hadi gidelim.
<laughs> Aşkım dalga geçiyor pofuduk seninle.
Seni de göreceğiz bakalım ne çıkacak.
Evet şimdi buradan, aha doğru söylüyor Sakar. Buradan zıplanıyormuş. Çıkalım şöyle. Şimdi sırada arkadaşlar Pofuduk'un vücudu var. Bir de oraya gidip bakalım neler bulacağız orada.
Göreceğiz bakalım Pofuduk'un beyninde neler varmış.
Ya bak Sakar kapıyı kapatmış. Gel la buraya, gel gel. Gel la buraya. Gel la buraya keltoş. Aha. <laughs> Ya var ya bu çocuk küçücük olduğu için her şeyi yapıyor var ya. Sen de görüşeceğiz. Nazmi abiye seni şikayet edeceğim babana.
Hadi hadi. Suya bende, suya bende. Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Bunun kapısı nerede acaba? Burada mı yoksa? Aha buradaymış Pofuduk.
Kapıyı kırdın. Niye kapımı niye kırdın?
Bilerek yapmadım.
Tamam hadi ben gidiyorum önden.
Tamam önden sen git hadi.
Gelmeyin.
Geliyoruz.
Geliyoruz. <chuckles> Pofuduk ya.
Ana oyuncaklar falan var. Dondurmalar var burada. Bu ne la?
Kurabiye. Kurabiyemi bırak. Kurabiyemi bırak.
<laughs> Bir kavga etmeyin, gözünüzü seveyim.
Şu oyuncakları toplayacağım.
Aşkım Pofuduk'un kafasına bak. Bizim mi? Aa biz miyiz bu?
Pofuduk bu biz miyiz?
Hii, galiba sizsiniz. Ben sizi çok seviyorum ya. Bunu al.
Allah Allah, bizi sevseydin Meloş'u bebeğe çevirmezdin geçen gün.
Ya abi o yanlışlıkla oldu. Bunları alacağım ben evime koyacağım, tamam mı?
Tamam bunları topla bakalım hadi. Bakın burada bir kapı var. Burayı açıyorum şimdi.
Ya şaka sen ne yiyorsun?
Aha. <gasps> Bu ne la? Mezarlığı var burada. Pofuduk bizi mi öldürdün yoksa kız?
Ya bunlar başka birilerinin ölüleri.
Ne var burada?
Zombi!
Ya Sakar ne zombisi, saçmalama, boş bura.
Aa burada burada.
Nerede la?
Allah! Zombi!
Aa zombi var harbiden.
Kafası var. Kafası var. Aşkım.
Öldürün bakayım şunları. Aha öldürdüm valla. Pofuduk.
Benim ne ne pis düşüncelerim varmış.
Bu zombilerin ne işi var? Allah dışarı çıkıyor zombi, dışarı çıkıyor zombi. Öldürün şunu.
Vay vay vay.
Öldürün.
Ay buna vur ya.
Ölsene la, ne ölmez şeymişsin ya. Aha öldü valla.
Me mezarı açtığımız için her yer duman oldu. Buradan acil çıkmamız lazım abi. Beni kalın buradan.
<laughs> Şu mezarları geri kapatalım. Şu zombiyi de öldürmeyeceğim, kalsın bu. Burada ne var acaba? Burada da zombi var. Sakar vur şunu.
Ege öldürme ya ben. Aa burada gel gel gel.
Ölsene la. Neyse aşkım kapatalım üstünü, gel.
Kapat kapat. Ölmüş zaten.
Geliyorum.
Hadi Pofuduk.
Hadi hadi bacağına iniyoruz Pofuduk.
Yürü.
Aha.
Koş koş koş.
Bu ne la? Bu ne?
Benim makine. Neymiş bu?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Aa.
Burada bir şey dönüyor Pofuduk.
Yo yo bir şey demiyor abi, hadi devam.
Dur dur dur. Kablolarla niye bağlamış bunları bu buraya? Şu kabloları kır bakalım. Çık bakayım Pofuduk oradan.
Hayır hayır. Kırma patlarız.
Ya ne patlaması, görmüyor musun? Burada bir şey var. Burada bilgi falan toplanıyor. Kalk, kıralım burayı.
Aa, kırma.
Çık bakayım. Aha kırdım. Şunu da kır. Şu kabloları kırın.
Neyse bende yedeği var. Bende yedeği var.
Sakar şu kabloları kırmama yardım et. Tamam bunun bağlantısını kestik. Bunun da bağlantısını keselim. Aha.
Kırılmıyor.
Kırılıyor kırılıyor kırılıyor. Elimdeki kırabiliyor sadece. Tamam kırdım kırdım kırdım.
He.
Bağlantıyı kestim. Server çöktü. <laughs> Aha.
Hadi gidelim.
Bu ne la?
Bilgisayar odası. <laughs> Burası benim hacker yerim. <laughs>
Belli zaten. Burada birisi varmış da sanki yok olmuş gibi hissediyorum ama hayırlısı. Bu ne la?
Yok yok.
Aha. Buradaki laptoplar ne acaba? Aşkımı Pofuduk ne düşünüyor sence? Bu ne ya böyle?
Vallahi bilmiyorum. Bir hırla hırda yapıyor ama anlayamadım.
Göreceğiz göreceğiz şimdi. Hadi aşağı inelim gelin. Bir kat daha var galiba.
Hiç bilmiyorum kafamın içinde neler dolaştığını.
Hii! Pofuduk bunlar ne böyle? Köle mi yaptın sen?
Ana kolonlarım buraya gelmiş. <laughs> Bir ara yapmıştım ya abi.
Aha.
Benim kolonlarım vardı. Para kazıyordular bunlar bana. Sesler dolu mu?
Başlayacağım kolonuna. Dur sandıklarda bir şeyler var. Bunlar elmas falan topluyor.
Hepsi bitti.
Oy topla şunları, topla topla topla.
Ba- başka bir şey yok ki.
altmış dört tane elmas çıktı. Aşkım şuna bak, Pofud'un klonları bile para kazanıyor. Aha.
Evet. Şunları alacağım. Ver bakayım.
Ya bu kadar aç gözlü olmayın ya. <laughs> Yemin ederim var ya.
Paraya ihtiyacımız var, öyle deme.
Sakar nerede? Keltoş.
He?
La posterleri niye çalıyorsun? Odana mı koyacaksın?
Yo satıyor.
<laughs> Ya Allah'ım ya Rabbim.
Nereye satıyorsun ya?
Burada başka bir yer yok. Pofud'un yeri de bu kadardı galiba arkadaşlar.
Pofuduk beynim boş çıktı.
<laughs> Ne oldu Pofuduk?
Ya abla ya. Boş değil bak burada ben icat yapmışım iki tane görmüyor musun?
<laughs> Şimdi o değil de Sakar'ın bu şey kafasına gireceğiz. Bakalım orada ne göreceğiz.
Vallahi çok merak ediyorum.
Oo. Çaldım güzel güzel.
Yürü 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 yürü.
Beni bekleyin.
Arkadaşlar Pofuduk'un vücuduna da girmiş olduk. Şimdi sırada Keltoş'unki var. Hadi bakalım Keltoş, bul ağzını.
Şakay.
Ağzını bul, nereden gireceğiz?
Ben de hiç. E, belli zaten.
Hani?
Anne.
Şura mı acaba? Yo.
Buraya.
Aha. Tamamdır. Arkadaşlar siz de bu sırada videoyu durdurup beğenmediyseniz hala beğenmeyi unutmayın. Hadi bakayım doktor ailesi. Böyle videolar için like lazım bize, like.
Gel gel. Geliyorum. Çakal abi bakın beyninde ne varmış. Aa boşmuş.
Bu ne la? Şifreyi bul diyor. Şunları ver bakayım. <laughs> Beleş, ver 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 ver.
Ne şifresi ya?
Vallahi şifre var herhalde burada. Aa burada bir tane kapı var, bir saniye. <gasps> Bu ne lan, kırmızı gözlü Mahmut var.
O ne?
Allah! Sakar yardım edin bana.
Allah!
Bana ne, ben kapışmayacağım, benim yaratığım.
Benim yaratığım diyor. Başlayacağım yaratığına şimdi senin.
Ya sen gelsene buraya, bizi bu Mahmut öldürecek.
Aha. Kitap buldum, bir saniye. on dört elli iki yazıyor. Çık bakayım yukarıya. Kesin şifre bu var ya bak. Kesin şifre bu. on dört elli iki. Açtım. Bu ne la? Sakar bu nasıl vücut ya? İnek mi düşünüyorsun sen gece?
Beni almadınız. Beni almadınız.
Yo ne alaka?
<laughs> Me, po, şey pofuduk. E, me, şey, Meloş yengene git kapıyı aç hadi.
Acıyorum.
on dört elli iki yaz bakayım.
Geleceğim. Gel abla.
<laughs> Gel hadi gel aşkım.
Bir daha da arkada kalma.
Burada bir yer daha var. Gelin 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 gel. Bu ne la? Bu ne? Sakar burada kız var.
He arkadaşı.
Arkadaşım mı, ismi ne bunun?
Bu nasıl arkadaş?
Bak sağ sağ tıkla, sağ ne veriyor bak.
Pastaya para veriyor.
Oy.
Oha, pasta nasıl yapacağız?
Eee sen gel.
Ben
Bilmiyorum.
Ya şimdi pastayı nereden yapacağız? Hanımefendi şu paraları bize bedavaya verseniz olmuyor mu ya?
Abi burada buğday var, şeker
<laughs>
Maalesef olmuyor.
var.
Oha.
Yumurta var.
Konuşuyor lan. Bir dakika. Ee, merhabalar. Siz Sakar'ı tanıyor musunuz?
Evet, tanıyorum.
Ee, bana arkadaşım falan dedi de hiç tanıştırmadı sizi.
Beni kendisi üretti. Ben bir robotum.
Sen klon klon musun sen?
Ben bir robotum.
Ana, pofuduk robotmuş bu.
Dava bak sen kızı boş ver. <laughs> Cama aldım ben.
<laughs> Senin boyun kadar tavuk, boyun kadar.
Bunun adı da bunun adı da Mahmut olsun. Al.
<laughs> Mahmudiye ne pofuduk? Aha. Ver bakayım, kek mi yapacağız?
Üç tane buğdayını al. Kendin toplayacaksın kendin.
Ee, şunu bir kırayım bir saniye.
Şekerini al.
Tamam. Şunu bir ver bakalım. Şöyle arkadaşlar bir tane crafting table yapacağız. Pofuduk'un kafasına koyacağım. <laughs> Çıkamazsın oradan.
Bıcı bıcı yapalım. Da yo çıkalım bu tarafa yürüyerek bak.
<laughs>
Al şekerini al, şekerini al, şekerini.
Arkadaşlar ya vallahi ekip var ya komiklikten yıkılıyor resmen. Şeker neredeydi?
Arkanda adamız var ya.
Bir daha. Sen bana neden az önce?
Kör.
Kör. Siz var ya iyice azıttınız ha.
Bir de yok, bir de yok, bir de yok, bir de yok.
Bunlara bak ya, neyse. Şimdi üç tane sütü böyle koyuyorduk galiba. Aha cips yapılıyormuş da böyle. Şekerler böyle. Sakar buğdaydan kaç tane lazımdı?
Üç.
Allah Allah, bunların yeri mi değişecek acaba? Bir deneyelim. Ya unuttum ben pasta yapmayı şimdi. Bununla mı uğraşacağız? Pofuduk.
Ya ver ben yapayım ya.
Pofuduk.
Beğendim.
Al şunları Sakar abine ver, kendisi yapsın.
Ancak ay yapacakmışsın. Ya bak bana vuruyor abi ya. Bir şey soracağım. Sen para için niye pasta yapıyorsun? Melike ablam da şey yapmazsın.
Ya ama olsun, parayı alıp yengeni belki Starbucks'a götüreceğim.
Buğdayı ver. Abi buğdayı ver.
At bakayım buğdayı.
Al al.
Çekil atayım. Al bakayım Sakar.
Tamam al. Yapamaz ki.
Aha yapmış.
Al.
Adamsın, ver ver ver. Buraya kadar geldik, bir şey almadan gitmem valla. Aldım.
Hadi hadi.
Aldım, parayı aldım. Hadi çıkalım, yürüyün.
Abi ben sence parayı nereden kazanıyorum? <laughs>
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bu kadar mı gerçekten?
Hayır, ben bir yer daha gördüm.
on dört elli iki. Aha vallahi girdim şifreyi. Aa buradan aşağı bir...
Orada bir yer daha var.
Beni kim itti?
Pofuduk yaptı.
Pofuduk seni bir hafta boyunca götürmeyeceğim Luna Park'a.
Ama yalan söylüyor.
Ceza.
Ben yapmadım valla. Ablam vurdu.
Burası boş. Sakar senin kafan ne kadar boş ya. <laughs>
<laughs> Bomboş.
Vallahi bomboş çıktı arkadaşlar.
<laughs> Geri dön.
<laughs>
Geri dön, geri dön. Vakit kaybı.
Aha. Bura nere? Aa lan bura bir yer daha varmış burada. Bomboş değilmiş.
Oy, bu ne?
Bunlar ne? Ana.
Kutular var.
Sen kafanda bunları mı düşünüyorsun Keltoş?
<laughs>
Sen gülüşe bak ya.
Burası boş.
Oo, ofis falan var burada. Sakar sen iş adamı mı olacaksın la gerçekten?
Olacak. Ha ha, bak şu an oldun.
<laughs> Aa.
Alo. Sakar bebeğin ofisi buyurun, nasıl yardımcı olabilirim?
<laughs> Ya Pofuduk bugün günündesin ya.
Evet. Evet yok. Tamam hadi kapat, bay bay.
Aşağı bir yer daha gidiyor.
<laughs> Evet, yemeğe gelmiş Sakar Bey.
Gelin gelin. Aha. Sandık boş. Sakar'ın kafası gibi bu da boş.
Ya bu pofuduk beni öldürecek ya.
Aşkım hadi gel gel, sıra benimkinde. Sakar'ın kafasında bir şey çıkmadı.
Bakalım seninkinden ne çıkacak.
Vallahi ben de çok merak ediyorum. Hadi gidelim bakalım. Arkadaşlar Sakar bebeğin kafasını da bitirmiş olduk. Yani vücudunu. Kafasından içeriye girdik. Şuna bakın.
Koş ya koş, yalancı koş. Sakar bebeğin kafası da boş ama dolu, dolu ama boş.
Evet.
Hadi gidelim.
O zaman benim ağzım da burada bir yerdedir. Aha da buldum. Çekilin bakayım, ilk ben gireceğim. Hazır mısınız?
Evet. Hadi gel.
Arkadaşlar siz hazır mısınız? Yorumlara yazın bakalım. Hadi doktor ailesi.
Hadi aşkım gir ya.
Dur ya, yorum yazıyorlar. Hazırız yazdılar.
Hadi ya.
Hazırız yazdılar. Hadi giriyoruz. Ya Allah ya Bismillah.
Allah Allah Bakıyoruz. Bay Doktor'un kafasında ne var?
Aha. Durun durun durun, kıpramayın Pofuduk, öleceksin. Dur dur dur, dikkatli geç buradan, yavaş geç.
Aşkım bu, bu ne?
Ne bileyim ben ya. Allah, burada birisi ölmüş kardeşim. Allah rahmet eylesin.
Abi bunu sen mi öldürdün yoksa?
Dur be Pofuduk, niye ben öldüreyim? Aha burada şalter var. Bu kapıyı açıyoruz galiba. Açalım. Gelin gelin gelin. Burası neresi la?
Ya Sakar gitme, lazalet ya.
Dur dur dur, burada bir sandık var. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane sıfır değil. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu da değil.
Abi.
Efendim?
Kafam boş.
Ya Sakar ne boşu, ne anlatıyorsun sen? Hadi bakalım devam edelim. Aha burada sandıklar var bir sürü. Ne bu?
Ana bu da mı acaba kaçaklanıyor?
Bu boş.
Bakıyorum. Boy... Abi işte boyum yetmiyor.
Aha buldum buldum buldum. Kağıt buldum, şifre yazıyor.
Ne yazıyor?
Söylemem. En son açacağım. <laughs> Ya da dur açayım ya hadi.
İyi biz de gidiyor.
Tamam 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 açıyorum hadi bir saniye. Ee, şifre ha, on dört yetmiş bir.
Söylesene.
Aha buldum. Oku yazıyor içinde, bir saniye. Okuyorum. Arkadaşlar bakalım ne çıkacak içinden, çok merak ediyorum. Aha.
Okuyayım.
Boş la bu.
<laughs> Kocaman bir boş.
Ne alaka ya? Niye boş acaba bu?
Bakayım. Aa boş. <laughs>
Çok komik Pofuduk. Vallahi çok komik ha. Aha.
Hadi gidelim, aşağıya yol var.
Bu ne la? Bu ne la? Del Sakar çabuk buraya gel.
Bu ne?
Delirmek üzereyim diyor.
Konuşsana abi.
Ne oluyor la? Sak Sa Sakar yok, çabuk gelin buraya, çabuk gelin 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 gelin. O, o, o öbür tarafa gitti galiba. Sakar?
Aha delirdi. Abi konuşsana.
Ne oluyor lan? Lan benden dört.
Kafayı yedi. Şaka. Aa öldü. <laughs>
Bir dakika bir dakika. Bunlar kim la? Merhaba. Merhaba. Ana konuşmuyorlar. Lan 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 Allah hareket etti lan sanki. Sakar.
Aşkım saçmalama ya.
Klon mulon var burada. Allah'ım ya Rabbim ne oluyor? Gelin gelin buradan ilerleyelim. Boş verin onları diyecektim. Bu ne la?
Aşkım bu ne ya? Kafanın içinde değil.
<gasps> Allah Allah.
Ay.
Oo sandığa bak, sandığa bak. Çekilin bakayım bir. Oy. Ya kim aldı arabayı? Ya Sakar ya, of ya. Benim kafamın içi.
Ben aldım ben. Ben aldım ben. Al koydum.
Vallahi ayıp ediyorsunuz ya.
Ya şaka yaptım aşkım.
Aha. Şunu ver bakayım. Oo arabaları. Pofuduk, pofuduk, pofuduk. Şunu tak bakalım koluna bir.
Nerede bakayım? Çekil çekil ya. Ya sakın almıyorum. Heh.
Sakar sen dayağı hak ediyorsun ha bugün. Vallahi bak.
Vallahi hak ediyor.
Şımarma. Şımarma, gel şuraya.
Bunu takayım elime. Taktım. Ay küçücük oldu bu.
Oo, Wolverine gibi oldu. <laughs> Sakar'ın bacağını kesti. <laughs> Tamam durun durun, burada sandıklar. <gasps> Bunları görmemişsiniz. Oy, şu elimdeki silaha bakın arkadaşlar. Allah, iyi ki gelmişiz.
Aşkım o ne ya?
Şu sandıktakileri toplayın toplayın. Şu arabalara en son bakacağız. Şimdi Allah, şuradan bir çıkalım şöyle.
Bana bak.
Şunu şöyle koyalım. Efendim aşkım. Oy bak bende de var bir tane.
Ben yukarı
<laughs> Meloş şu kılıçların büyüklüğüne bak.
Abi şuraya gel.
Pofuduk bak.
Ana ikisi de beni arasına aldı. Çekilin. Kaçın.
<laughs> Dur Sakar, geliyoruz, bizi bekle. Şuradan gitmişti o değil mi? Aynen öyle. Allah, yürü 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 yürü. Şimdi delirmek üzereyim diyor. Kim acaba bu? Bak şurada bir de tuş var. Aha.
Aşkım bak burada da bir şey var.
Çık bakayım bir. Aa, bir saniye. Bu dispenser değil mi? Bunu buna koysam ne olur?
Oha.
Oha! Oha! Aşkım! Aşkım!
Heh.
Tuşa bastım, bunu gönderdi. Bu da burayı mı açıyor?
Oy, o ne? Buraya mı açıyor?
Açıyor açıyor. Sakar koş çabuk gel.
Hadi.
Neredesiniz?
Aa! Lan bu ne? Lan balon Mahmut var burada. Allah! Mahmut abi.
Allah!
Mahmut niye bana vuruyorsun lan?
Ay.
Yürü git. Düşmanım mısın oğlum sen benim?
Neredesiniz ya?
Sakar, Mahmut bana vuruyor. Mahmut niye bize vuruyor? Konuşsana lan. Niye konuşmuyorsun?
Ben bulamadım sizi, bulamadım. Neredesiniz? Alo.
Gel lan buraya. Öldür şunu, öldür şunu.
Ya Sakar abi gelme, öldürdük ya.
Aha. Bunlar ne? Klon doktor mu? Bu ne la?
Aşkım ı ı, koyma. I ı, ı ı.
Yukarı çıkalım, yukarı çıkalım. Hadi gelin gelin gelin. Burası da bitti.
Yolu daha yeni buldum ya.
O zaten kafayla, o kafayla var ya, sen iyi yine yaşıyorsun Sakar.
İki gün oldu.
<laughs>
Çok konuşma ha. Eritirim.
Bana bak. Baba baba baba.
Nasıl gidelim?
Akıllı ol, patlatırım vallahi burayı.
Ya abi gidelim hadi yürü yürü.
Bence de gidelim. Allah.
Ulan doktor neymiş?
Dur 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 Allah. Şu köşelerden gideceğiz. Tamam. Hadi gelin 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 gelin.
Beni bekleyin.
Oh be. Arkadaşlar sonunda bitti. Bütün vücutlara girmiş olduk. Benimki birazcık tehlikeli gibiydi. Sakar'ınki boştu. Aha. Dur.
Ya Sakar.
Oy Sakar, bu eskelet değil mi?
Eee?
İn bakayım bir kere benim la.
Gel gel.
Oy motora bak. Oha aşkım, araba çok iyi.
Pofuduk dur, Pofuduk.
Pofuduk çarpacaksın, dur. Pofuduk dur dur dur.
Pofuduk dur.
İn aşağı, aşağı in, aşağı in.
İn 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 in.
Sen de in bakayım. Şu arabayı bir inceleyeyim önce ben. Çık bakayım bir Pofuduk oradan.
Sakar'a bak.
Oo.
Ben de bineceğim, durun.
Bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel araba ama çok sesli bir araba arkadaşlar.
Oy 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 oy.
Şuna bakın.
Devam.
Bagajın. Heh. Pofuduk bin hadi.
Bindim. Binemiyorum. Binemiyorum, ben almadım.
Allah, bu nasıl araba böyle? Woohoo! <laughs>
Aşkım dur dur. O d- e, ko- şey vardı ya, kolon doktor. Aç bakayım onu.
O araba orada kalsın, ben de şu eşyalara bakayım arkadaşlar. Şimdi klon doktor diye bir şey var. Bunu bir deneyeceğim önce. Aha. Benim la bu.
O ne?
Öldürek mi?
Ana bir dakika, bu following falan diyor. Takip et bakalım beni klon doktor.
Aa, Abi bu senin hizmetçin olacak.
Ne hizmetçisi ya? Gel bakalım beni takip et. Yürü. O geliyor. Vallahi geliyor. Oha. İki kişi olduk artık. Aşkım ben artık tatile gitsem yurt dışına. Bu burada kalsa size yardım etse olur mu?
Olmaz.
Ya nasıl ya? Aynı benim işte.
Abi.
Yer mi Anadolu çocuğu? He?
Dur dur. Aşkım dur, klonu ben sandı Sakar. <laughs> Lan öldürme. Manyak mısın?
Öldür öldür Sakar öldür.
Sen burada bekle kloncum. Ben diğer eşyalara bakacağım. Şöyle bir tane beyaz Porsche çıkmış. Oy!
Oy.
Bunu vermem valla.
Ya pofuduk.
Hadi görüşürüz gençler.
Hadi bay.
<laughs>
Bas gaza abi bas gaza.
Pofuduk elektrikliymiş bu galiba.
Kediyi ezdin. Kim tutar seni bas gaza. Yollar senin üstüme.
<laughs> Hadi hadi gidelim, şu arabayı saklayalım seninle Pofuduk.
Aşkım. Sakar arabayı kaçırdı.
Şuraya saklayalım, bak burada bulamazlar Pofuduk. Şöyle. Tamam.
Ya bulurlar.
Bulurlarsa yapacak bir şey yok. Şurayı tamir etmemiz gerekecek. Hop.
Namin etti.
Şuradan çıkalım şöyle. Hop.
Abla geliyormuş gibi hissediyorum.
Hadi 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 yürü, arabayı boş ver, yürü gidelim hadi. Arkadaşlar arabayı saklamak zorunda kaldık, yoksa arabayı mahvedecekler. Siz de umarım videoyu beğenmişsinizdir doktor ailesi. Daha fazla böyle video için like atmanız yeterli. Bir daha abone olmayı unutmayın. Yarın görüşmek üzere. Görüşürüz Pofuduk.
Görüşürüz. Like atın bir de öpüyorum sizi. Hadi bay bay.
Ben de sizi öpüyorum. Ve son kez arkadaşlar şunu sizin için şuraya atacağım. Pofuduk izle.
Hii, abla geliyor.
Hop bam.
Abla geliyor abla. Arabayı bulmaya gidiyor.
Arabayı mı? Aşkım, aşkım silah buldum sana, koş. Meloş, Meloş.
Sus ya. Arabayı nereye götürdünüz?
Orada değil. Arkadaşlar görüşürüz, kendinize iyi bakın. Orada değil, orada değil.